Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte Eray'la beraber Omnicraft'ın yeni bölümündeyiz. Biz neden böyle bir şiveyle giriş yaptım bilemiyorum.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm kardeşler.
Gençler, sırf sizin için evlerimiz de çok uzak. Sırf sizin için video çekmek için gel.
Siktir lan yalancı. Oyun oynamak için geldik.
Kapat lan yayını.
<laughs> Yayın değil video.
Kanka kapat ya, kötü oldu bu.
Yok. Yuhu. Evet arkadaşlar, Omnicraft'ın yeni bölümündeyiz. Biz hemen yeni Omnitrix almadan önce size teşekkür ediyorum. Güzel bir like atmışsınız önceki videoya.
6 like mı neydi?
Böyle aynen böylelikle güzel bir Omnitrix alabileceğiz.
Ama dislike'ı atan da like'ı çevirirse 7 beğeni olacak. Eğer bu videoya 10 like gelirse başka modlar da tanıtacak.
Oğlum mod bulamıyorum ki bu aralar, ne tanıtayım.
Ne tanıtalım, yorumlarda yazın. Bu arada da
Tamam arkadaşlar, videoya tam tamına 6 like geldi ve 6 like'a Mad Ben alabiliyoruz. Uz neydi? Ben 23 alabiliyoruz. Gwen alabiliyoruz. Bu üçünü de istediğimiz gibi kullanabiliriz.
arkadaşlar en çok istediğinizi almak için like atın.
Evet. Arkadaşlar söylemeyi unuttum, gördüğünüz gibi ben elmas setim gitmiş lan.
Arkadaşlar bu arada
Ben video dışında birazcık yaptığımız elmasları falan kazdım. Elmas ocağı, demir ocağı atmıştık. Onlarla demir kazma yapıp falan kazdım biraz da. Neydi? Sandık falan yaptım hatta. Hatta sanırım elmas set gitti. Elmas set yapmıştım ne olur ne olmaz diye.
arkadaşlar bir de diğer link videosunda da eğer abone olmayıp like atmayın da indirenlere yani ayıp olur.
Aynen. Arkadaşlar
Yani haram zıkkım olsun eğer abone olup like atmayıp da hemen indirenlere.
evet arkadaşlar, şimdi size ben 23'ün saatini aldım ben. Yani bu güzel bir Omnitrix.
Ne işe yarıyor kanka? Ben daha çok bilmiyorum modları.
Bir sürü uzaylımız var.
Oha. Dönüşüyor musun?
İstediğime dönüşürüm.
Dönüş.
Uzaylı X'e dönüşmek istiyorum. Gwen'in saatini alıp da ben.
Şuna dönüş. Şu ortada bir tane var.
Oğlum bir dakika lan, ben Gwen'in önce bir uyuyayım, sonra Gwen'in saatini alıp da uzaylı X'e dönüşmek istiyorum. Uzaylı X'i bir arkadaşlar, uzaylı X'i bilmeyenler için Ben 10'deki en güçlü uzaylı.
Ortadakini merak ettim. Bu arada
Her şeyi yapabilir. Uzaylı X.
renkle mi değiştirdin?
Bismillah. Dur.
Dönüştü mü?
Güzel bir yere geçelim dönüşmek için. 3, 2, 1.
Uzun mu bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu lan?
La uzaylı X mi değişmiş lan?
8 dakika körlük verecek şimdi. Oğlum eskiden Uzaylı X daha güzeldi lan. Daha kötüydü doğrusu.
Galiba değiştirmişler.
Ama özellikleri azalmış ya. Öf, değmez Uzaylı X'e.
Değil mi? Çünkü her yer karanlık olmuyor.
Oğlum eskiden Selena ve Berikus'un yanına gidiyorduk lan. Ama o hatalıydı biraz. O yüzden değiştirdiler galiba. Met beni alayım bir de.
Şu an kaç aboneyiz? Bu arada sen bunu aboneye göre mi yapıyorsun, like'a göre?
Like'a.
Ama abone yazmışsın üstlerine.
Benim mallığım. Değiştirmekten de üşendiğim için değiştirmiyorum.
Arkadaşlar bakın. Dur bir sona gitsene. Hayır.
Neden?
Bir dakika, bir tableti elime versene.
Bir dakika şunu ayarlayayım bir diyeceğim.
Tam ayarla.
Of. Ne ayarlayacak şeymiş bu, ne la? He.
Ver.
En son Omnitrix bu Eray.
Gençler eğer çok merak ediyorsanız ileride bunların da linki verilecektir.
Verdim lan zaten ben Ben 10 Craft. Ay Ben 10 modumda.
Hı.
Bunun linkini verdim.
Ama eğer bizim test etmemizi istiyorsanız like atın.
Test ettim orada.
Hayır şey olarak yani sadece bununla yani bu modla şey yapmak. Serverda hayatta kalma falan istiyorsanız.
Zaten öyle yapıyoruz lan.
Ya yani ev falan yapıyorsun kanka öyle.
Lan spoiler verme. Bu bölümde arkadaşlar ev yapacağız. Böyle deyince de bir kötü oldu ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben biraz fazla maden yaptım.
İleriki zamanlarda da Discord'dan belki Minecraft videoları gelebilir ikimiz.
Aynen, büyük ihtimalle nereye gidecek yarın çünkü.
Bir de şey, eğer Discord'dan yapabilirsek videolar gelecek. Eğer benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Şimdi arkadaşlar kahraman saatine dönüşüyoruz. Toolbox'a dönüşüyoruz, alet kutusu.
Bu ne lan? O ayı oldu.
Bu çok aşırı hızlı kazıyor bu. O kadar hızlı kazıyor ki. Gör.
Ayı gibi bir şey lan bu.
Bak. Direkt yok ediyor.
Bu ne lan? Elime.
Game mode gibi kazıyorsun. Ama taş falan kazarsan elinle olmuyor.
Bunları alamıyor musun? Ha doğru, taş elinle kırınca gelmiyor.
Elinle kıramıyorsun ki.
Baltayla denesene gelecek mi diye.
Bu her aleti oğlum bunun özelliği şu.
Ay balta diyor.
Neydi? Aşırı hızlı kazıyorsun.
Arkadaşlar sonra yine video gelecek ikimiz arasında az sonra.
Elinle.
Abone olun bence, like da atın ve haberdar olmak için bildirimleri açın. Ve bu sayede videolarımızı izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir de buraya Instagram yeni Discord'umu, kendime bir Discord açtım, ayıptır söylemesi. Tabii neydi?
İsteyenler gelebilir.
Benimle sohbet edersiniz, beraber modlar çekeriz, videolar yaparız falan bir şeyler işte.
Olmazsa Among Us oynarız.
Aynen, Among Us videomuzu da yükledik Eray'la.
Aynen. Ama onu Discord'dan yapmış. Ha yok, evden yapmış. Ama sonraki bölümlerde Discord'dan gelecek.
Aynen, Eray'ın bilgisayarına gizlice bakıyordum.
<laughs> Arkadaşlar şey. Tabii o tabletten oynuyor. Ben bir kocaman bilgisayardan oynuyorum.
Çocuğun da haklı şimdi. Doğru diyor.
Geliyor köşeye. Sessizce bir şeyler bir şeyler diyor, gizlice ekranıma bakıyor, kaçıyor. Göster diyor, diyorum başka program açıyor ya.
Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya çıkacağız. Speedy Queen'le çıkacağım tabii ki de. Ben enayi değilim.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda da böyle kurulum videolar falan geliyor.
Bok geliyor lan.
Onda da evet.
Oğlum senin kanalında ulan kanalının linkini ver. Allah şahidim direkt videoyu kapatırım, silerim.
Hayır lan şeyleri yapıyorum ya. Disk nasıl temizlenir, şu nasıl kurulur diye.
Ha tamam ama kanalının linki ismini vermez. Reklam yapma.
Tamam vermeyeceğim. Ne yani versem ne olacak ki?
Oğlum ben reklam yapmaya karşıyım. Neydi?
Bu reklam mı oluyor lan?
Kimse bana reklam yapmıyor ki oğlum. Ben de bana neydi? Ben reklam yapmıyorum o yüzden artık.
Ben sana yapayım mı?
Lan yapsan ne fark eder? Sen en fazla 4 kişi izliyor lan seni. Salak.
Oğlum ben onu 2 günde kastım. Sen 3 yıldır. Ya bir tane arkadaşı var, Özgür müydü lan onun adı?
Özgür'e pis geçiriyorsun Eray. Ayıp değil mi?
Aynen ya.
Ayıp değil mi pis Eray?
Öyle mi olduk?
He.
Kanka bu arada sen şu konumu nasıl yaptın ya?
Hangi konum lan?
Yanında konum yazıyor ya. O da mı modla geliyor, ayarlardan mı?
Konum.
Ben çok Minecraft oynamadığım için.
Eskiden çok oynuyorduk da 1.14 sürümünde beraber yan yana geliyorduk.
Eskiden deli.
Bayağı oynuyorduk.
Arkadaşlar daha eğilme modu gelmeden önce bile oynuyorduk değil mi kanka?
Aynen. Eğilme modum lan.
Hatta mantarın içine ev yapmıştık biz.
Aynen lan hatırladım.
Değil mi? Küçücük mantardı.
Aynen hatta asla yatak yapamıyorduk. Hep gecelerde mağaraya giriyorduk, hatırladın mı?
Durmadan bekliyorduk ulan sabah.
Aynen. <laughs> Kanser oluyorduk.
Gençler ama bir de eskiden bir de parkur yapıyorduk arada. Ama eğilme modu olmadığı için çok zor oluyor.
Aynen hatta ben bir ara neydi?
Ama şimdi
Kendi parkurlarımı yapmaya başlamıştım beraber oynayalım diye.
o günkü oynadığımız tabletlerin hepsi pert.
Aynen.
Ya biz bir şey yapmadık ama kendileri herhalde ömrü azaldı. Bozuldu. Oğlum biz onları 3-4 sene oynadık lan bir de.
Aynen. Bayağı emekleri var.
Hatta o kadar dayanması bile şey.
Aynen bayağı emekleri var.
Arkadaşlar o kadar paslanmıştı ki yani köşeleri bile.
Aynen. Eray'ınki hatta annesi <laughs> 3. 4. kattan falan aşağı attı. Yine sağlamdı. Hatta cam film yapma.
Hayır atmadı lan.
Hatta neydi? Dokunmuştum parmağımı kesmişti direkt.
Oğlum o niye olmuştu biliyor musun?
Neyi?
Sen onun üstündeki şeyi yapmışsın.
Neyi?
Sen söyle, bantın köşesini açmışsın, dokunmuşsun.
İşte ondan.
Oğlum eski günler ne güzel değil miydi? Hep hatta bu evde 2 tane tuvalet olduğu için birimiz diğer tuvalete, birimiz diğer tuvalete yapardık.
Aynen.
Bağırarak oyun oynardık.
<laughs> Aynen lan.
Hatırlıyorum valla.
<laughs>
Kanka sen bu arada malsın.
Senin gibi.
Niye biliyor musun?
Niye?
Mal onu kullanacağına git bunu tahtaya çevirsene.
Hayır, dekor yapıyorum. Bundan trilyonlarca var. Neydi şey, meşeyi tahtaya çevireceğim. Dekor yapıyorum.
Gençler eğer başka oyunların da videosunun gelmesini istiyorsanız şey yapın. Yazın yorumlara.
Modlu Survivor'ın yeni bölümünü getirmeyi düşünüyorum yakında.
Hatta olabilir bazen. Kanka sen şu ejderha modunu biliyor musun?
Evet, ejderha modu biliyorum.
Yaptın mı?
İndirdim de ben de çok düzgün çalışmadı. O yüzden sildim.
Galiba bilgisayarlar için. Benim izlediğimde hep bilgisayarlar var. Kanka bu arada bu zıplama gücü de mi? Oha lan o kaç adam? Bir dakika dursana bir şurada.
Dört kollu.
<laughs>
Evet, o zaman şöyle bir şey de yapacağım arkadaşlar. Her video sonunda bir tane uzaylıya dönüşeceğim. Ben 10'in Omnitrix'inde. Hangi uzaylıya dönüştüğümü yorumlarda yazana da kalp atacağım.
Gençler bize şöyle güzel bir oyun öneri ama savaşlı olmamak haricinde her türlü oyunu çekeriz değil mi kanka? Ama bir de ücretsiz olması lazım.
Ücretsiz indiririm ki ben lan.
Ya olur ama APK'sı olması lazım. APK'sı olmazsa vermeyin.
Bende var ki zaten.
Kanka bazıları...
Oğlum ha doğru lan, havai fişekleri modla beraber böyle oluyorlar, uçma.
Aa güzelmiş ha.
Biraz daha meşe kazmam gerekecek gibi. Krallıkla yaşıyorum.
Arkadaşlar bizim bile küçükken hatta 3 yıl önceki Süper Poster diye bir tane video var. O bizim hatıramız.
İlk videom.
Aynen. Değil mi? İlk videomuzu orada kanal açtıydık ve beraber çektiydik.
Dur, Ege ile açmıştım ben kanalı doğrusu.
Oğlum. Hayır kanal açtıydınız ama video çekmediniz.
Aynen, ilk videomu seninle çekmiştim.
Gençler sanki bir küçüğüz ya, velet gibi davranıyorduk hep. Ben onun abisiyim öyle böyle falan anlatıyorduk değil mi lan?
Aynen.
Ama şimdi ayı gibi olduk.
Ben daha büyüğüm. Eray'ı her türlü döverim.
Arkadaşlar ama arkadaşlar facecam'le video gelsin demeyi facecam'le atamayız.
Annem ağzıma sıçar.
Küfür etme bu arada.
Doğruları söylüyorum. Gel sana Creeper kardeş.
Kanka ne yaptın lan kendine?
İnsana zor.
Kanka sen bunun insana zor olduğuna emin misin? Bu bildiğin ayıza zor. Bunlar niye sana saldırmıyor?
Görünmezlik veriyor her uzaylıya dönüşünce.
Hepsine mi?
He.
İyiymiş.
Dur.
Ayarlayamıyor mu ki?
Yo.
Bu kötü olmuş.
Rastgele ay neydi, uzaylıya göre efekt veriyor.
Uykun mu geldi?
Yok.
Arkadaşlar bu arada bu videodan hemen sonra Eray'la gülmeme challenge yapacağız.
Aynen.
Ve belki facecam açacağız.
Belki. <laughs>
Garantisini veremem.
Garantisi %0 arkadaşlar.
%1.
O %1 de yok zaten.
Toolbox, alet kutusu, adamım güzel gözüküyor. Güneş bat bat Clockwork'e mi dönüşeyim lan illa?
Arkadaşlar biz çok küçükken hatta Kutay'ın eski evinde havuz da vardı.
Güneşi illa batırmak için Clockwork mu ola ama?
Havuzda oyunlar oynuyorduk. Hatta ben bir kere boğula yazdıydım. Hatırlıyorsun değil mi lan?
Ha?
Dalayım, dalayım dediydim. Burnuma öyle bir su kaçtıydı ki.
<laughs> Hayır.
Hatırlıyorsun değil mi? Sen neyi hatırlıyorsun ki kanka?
Çok tatlı, Windy hindi. Zamanı istediğim gibi kontrol edebilirim.
Bu elindeki şu an ne işe yarıyor? Gece gündüz mü?
Zamanı durdurabilirim.
Dur dur lan yiyorsa.
Durdurdum.
Ya he. Göster lan hayvanları.
Dur. Dur lan inek. Alana girmedi. Alana girmedi. Lan dursana. Ha durdu. Zamanı durdurdum.
Aç. <laughs> Ya uydurma.
Ben de açma yok. <laughs> Ben sadece durduruyorum. Ben de açma yok.
Hareket ettir. <laughs> Kendisi hareket et.
Bir süre sonra hareket ediyor galiba ya da zor hareket ediyor.
<laughs> Lan uydurma. Kimi yiyorsun?
Oğlum bak zamanı duruyor şu an. Hareket yürüsün. Buğday verelim yine yürümez ki lan. Çünkü zamanı nasıl vereceğiz lan?
Ver lan.
Hem bu elimdeyken hem de buğdayı nasıl vereceğim? Sadece dönebiliyor.
Uzaklaşsana.
Neyse öldüreyim ineği.
Aziz Allah.
Aynen. Aziz Allah Kur'an okunuyor.
Arkadaşlar lütfen like atın ya. Bilmiyoruz. Çok da bir işimize yaramıyor ama biz yine de istiyoruz. Sadece görünmesini istiyoruz. Az
Oğlum ben kanal büyük olsun istiyorum o kadar. Para ben 2 kuruş kazanıyorum Allah şahidim.
gençler arkadaşlar istesek abone hilesi yaparız ama ne gerek var? Emekle kalsın.
Aynen.
Omuzdan ne anlamı kalıyor ki?
Aynen. Zaten öyle bir hile yapmayı düşünüyorum bir ara.
Kanka biz bir kere arkadaşımın hesabına yaptıydık.
Ne oldu? Ban yedi değil mi?
Hayır, abone geldi.
Kaç abone?
150. Ama hepsi bot. Bot olunca da çok bir keyfi kalmıyor ki.
Aynen.
Omuzdan niye çekiyorsun ki, saçma.
Ayrıca arkadaşlar sizin yorumlarınız olmayınca hiçbir boka yaramıyor.
Ama
Kendimi değersiz hissediyorum yorum olmayınca.
arkadaşlar bu arada okumuyor sanmayın. Bütün yorumlarınızı okuyoruz.
Aynen. Oğlum yorum bile gelmiyor ki.
Hatta bilgisayar bile aldık bunun için.
Zaten sorun yok ki.
Kanal düzenlemeleri ama yakında bilgisayardan da video gelecek.
Oğlum ben arkadaşlar ha Kanalımı açtım. Kanalımın ilk videosunu da attım. Onu sizle paylaşacağım. Videonun linkini aşağıya koyacağım. Yo yo.
Mal ilk videonu 3 yıl önce yapmadım.
Hayır, bilgisayardaki.
Ha, Roblox çektik ama yarıda kaldı yani, onu da söyleyelim.
Aynen, bir neydi para ne, uzun süre yapmak için de para ödememiz gerekiyormuş.
Şey lazım. Yani sadece eğer bilgisayardan isterseniz sadece 10 dakika içi yapabiliriz.
Allahu Ekber.
Fazla yapılmıyor.
Aynen.
Ya başka bir tane program kullanıyorduk. O da açılmıyordu bir türlü. Yani açılıyordu da kullanılamıyordu. Değil mi kanka?
Aynen, fuck you.
Yani kayıt etmediği için biz de Bandicam'ı kullandık.
Ben diyeceğim cam cam cam, ben diyeceğim cam.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da şey yapacağım. Bandicam.
Arkadaşlar aslında neydi yaptığımız şey neydi, uygulama çalışıyor ama biz şey yapamıyoruz.
Yani biz kaydı başlatamadık. Ama Bandicam daha kolay değil mi?
Oğlum ne B X neydi BCO gibi bir şey kullanıyordum. Kimse o, aynen OBS kullanıyordum.
OBS.
Herkesin bilgisayarla video çekmeye çalıştı ama yapamayıp kanser olduğu uygulama.
Bazıları Cumtermini onunla da çekiyor ama o da 30 günlük denemeyle oluyor. 30 gün sonra çekemiyorum. Satın al.
Çakıldım yere. Oh gitti oduncuklarım.
Kaç dakika daha tutalım videoyu?
Oğlum evi bitirene kadar tutalım.
Arkadaşlar bu arada
Video dışında da şey yaparım evi. Neydi?
Arkadaşlar bu arada iki tane birden gülmeme challenge gelebilir ve dövüş videoları da gelebilir.
Dekore ederim. Bakarız. Dövüş videolarını garantilemiyorum.
Yani kafes dövüşü falan. Yani belki ileride yine buluşursak beraber ve PlayStation'ı yapabilirsek PlayStation videoları da gelebilir.
Eray arkadaşlar normalde Eray'la Örümcek Adam Craft'a devam etmeyi düşünüyorum. Beraber Eray'ı kötü yaparım herhalde. Onun için güzel Örümcek Adam kıyafetlerim var, kötü örümcekler. Onlardan birini veririm.
Gençler.
Ama şöyle bir sorun var. Eray'ın telefonunda 4 haneli kod olmuyor. Oturum açıyoruz, 4 haneli kod yok diyor. O yüzden oynayamıyoruz.
Ha kanka bir çıksana. Bir şeye bakacağım.
Videodayız oğlum. Videodan sonra.
Hayır bir şey olmaz.
Olur.
Gençler biz bir videoyu durduralım gelelim.
Hayır. Önce izleyiciler.
Gençler bu arada Kutay'a kafa tutup da küfür yorum yazmayın. Bir de aynı mahallede olursanız sıçtınız zaten. Ne olacağını Kutay iyi biliyor.
Bu sabah çocuk dövdüm.
<laughs> Niye olduğunu da anlat istersen.
Okulda çocuğun ağzını yüzünü dağıttım.
Boş boş durma.
<laughs> Mandalina turuncu mu olur sarı mı diye.
<laughs> Kanka.
Öğle teneffüsünde yemeğe gittik, orada mandalina pek olmamış, yemyeşil diyor. Çocuk da mandalina sarı olur diyor. Hayır ben de turuncu olur diyorum. Bu aynı sirke limonla olur, turşuyla olur kavgası gibi.
<laughs> Aynen. Kanka sizde yemekhane mi var?
He, bedava yiyoruz her gün. Öyle.
Ha, yemekhaneden mi alıyorsunuz yemek?
He.
Özel okul olunca bedava oluyor. Kantin yok mu?
Herhalde. Havamı da var.
Aynen kanka. Havalı. Oğlum bu çocuk zengin lan.
Değilim.
Çocuğun 4 tane tableti. Hep oğlum içeride ha beyaz.
Siktir lan D4 tableti. O babamın.
Hayır şey bu çocuğun 4 defa tableti oldu lan. Biri beyazdı.
Aynen onu hatırladım.
Biri maviydi. Kanka bu arada mavi çökmüş lan. Çok kasıyor.
Aynen o pert oldu artık.
Sonra neydi lan? Ha, beyaz tablet var babasının ama kendisinin de sayılır. Gitmiş oyunlarını yüklemiş, TikTok videolarını yüklemiş, her şeyini yüklemiş. Yani şimdi de yeni tablet aldı.
Fazla kapı yaptım yanlışlıkla ya.
Başka ne var lan?
Yeni bilgisayar.
Söylemiyor onu.
Hı.
3 tane gençler.
Babamla iddiaya girdim. Neydi? Eğer yaz tatiline kadar bir tane takdir getirebilirsem bana yeni telefon artı Xbox'ıma yeni bir oyun alacak istediğim.
Tabii Xbox'ı açabilirsek.
O da var. Tabii açamadık. Oynayalım diye iki el atalım oynayalım diye bir girmiştik.
Ama uzun zamandır da olmadığı için güncelleme hatası bizim.
Elimizde patladı. Ay gay. Ey gayım lan ben.
Gençler.
Benim adım Kerim. Hepinizi sikerim.
Gençler bu arada şey neydi? Birinci bilgisayarı bozuldu, ikincisi babasının ama eski sürüm ama o kadar iyi ki. Bir de ikinci bilgisayarda oyun gaming ama <laughs> o hiç bu oyun oynamıyor. Bu Minecraft'la Roblox oynuyor. Bir de Bandicam var. Başka da bir şey yok değil mi lan? Bir de bla bla diye bir tam fotoğraf var, o ne lan? Muz mu ne?
Ne bileyim.
Oha oyun çöktü lan. Kanka hatırlıyor musun? Bir kere senin tablette bug olduydu. Sınırsız eşya koyabiliyordun. Hani şu envanteri açıyorsun ya şuradan.
Ha.
Şurada sınırsız çıkıyordu, hatırlıyor musun? Ulan eski Minecraft ne şimdiki.
Aynen.
Ama ilk Minecraft çıktığında sadece taş blok koyabiliyordun. O da çok kötü oluyordu.
Hı hı.
Gençler bu arada size şey videosu da atabiliriz. Paralı oyunlar nasıl bedava yüklenir diye.
O kolay.
Ama
Herkes biliyordur onu da yine de atarım.
arkadaşlar her uygulamada olmuyor. Mesela Play Store'da bazı 1329 liralık oyunlar var, onlar olmuyor. Veya 300 liraya oyunlar var, onlar olmuyor değil mi kanka? Zaten de kimse indirmiyor.
Aynen bro.
Ya zaten sıkıcı oluyor öyle oyunlar.
Aynen bro.
Kanka geçen 1320 liralık oyun kaç para olmuş biliyor musun?
Kaç?
0 lira olmuş. Ben de gittim indirdim. Oyunda ne çıktı biliyor musun?
Ne?
İndirdiğiniz için teşekkür ederiz. Gidin ve Play Store mağazasından daha çok böyle uygulama satın alın.
Pu.
Yani bir kişi satın almış ha. Ne diyor biliyor musun?
Ha.
Bu uygulama yüzünden çocuklarım aç kaldı yazıyor.
<laughs> İyiymiş.
Salak gitmiş o parayı da vermiş.
Mal lan bu adam. Adam malmış hakikaten.
Resimlerinde ne var biliyor musun?
Ne?
Dandirik ayı var. Bak şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor ya. Onun gibi.
İnsana zor. Toolbox. İnsana zor.
Oha 22 dakika mı geçmiş lan?
Vallahi ben sandığı almaya çalışıyorum haçan. Aygaya da dönüştüm. Tüm uzaylılar dönüşüyorum anasını satayım.
Artık videomuzun sonuna gelelim mi?
Hayır, önce evimi düzenlemem lazım videoda. Sonra istediğim gibi gelirim.
Oğlum bir sonraki bölümde yaparız lan şeyi. Devam ederiz bir sonraki bölümde. Bölüm 2 olur.
O da lan bu ikinci bölüm zaten salak.
Hatta sen bunu seri yapsana. Ya bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4 diye.
Zaten öyle yapıyorum. Bu ikinci bölüm.
Yaslan.
Bu ikinci bölüm.
Gençler bu zengin çocuğu buna çatmayın.
Çatar.
Hatta havuzlu evde mi oturuyordun lan sen?
Eskiden
Kocaman havuzları vardı. Ama şimdi yok ama.
istediğim zaman girerim. Site benim.
Site senin. <laughs> Babanın malı mı?
He.
<laughs>
Evet, babamın malı cidden.
Gençler ama bu çocukta 4 tane birden tablet mi olur ya? Ulan hayatımda bir kerecik tabletim oldu, o da pert oldu. <laughs> Bu çocuk var ya. Gençler. Diğer tabletlerden yılda bir tablet alıyor bu çocuk. <laughs> Diğerini yılda aldıydı. Diğerini de yılda aldı. Ama biz biraz...
Oğlum envanterime küfrediyorsunuz biliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada abone oluyorsunuz da eğer yorum ve like atmayacaksanız abone olmanızın bir anlamı yok yani.
Var. Kanal büyüyor. Sus.
Öyle değil.
Kendi kanalın için konuş sen.
Öyle değil lan, izleme yani.
Kendi kanalın için konuş sen. Sus.
Yani kanka sen emek veriyorsun. Onlar sadece izliyor geçiyor bazıları.
Ha, onu yapanlar var. Hayır diyemem.
Onlara söylüyoruz şu an haram zıkkım olsun. Sadece bir saniyenizi alacaklar. Değil mi yani? Bu arada sen ne atıyorsun lan?
Evet. Buz.
Yumurtaya ne kadar be? Acaba köy yumurtası.
<laughs> Espriyi duymayanlar için yumurtaya ne kadar çok benziyor acaba?
Kanka. Siz kanka. Mikrofonu kapatsana bir.
Hayır.
Mikrofonu kapat.
Kapatamam. Çünkü bilmiyorum, kapatılmıyor. Arkadaşlar Mobizen'le canlı yayın yapılmayı da öğreneceğim. Hem sonra size canlı yayınlar yapacağım.
Arkadaşlar bu arada da ilerleyen zamanlar Nonolive'da canlı yayın da açacağız.
İnşallah. Hesap çalmıştık bir tane Brawl Stars hesabı.
Çalmadık lan.
Çaldık.
Oğlum o çalmak değil ki.
Evet, doğrusu çalmak değil. Yürüttük.
Ya
Biz izinsiz giriyoruz hesaba.
böyle bir şey.
Adam hesabına girebiliyor. Biz de hesaba girebiliyoruz. Öyle karmaşık bir denklem var.
Ben yapmadım bu arada. Gitmiş bir girmiş kanka diyor.
<laughs> Lan yalancı sus. Sen girdin. Pis yalancı.
Ah örümceğe gir lan. Kanka örümceğe buz at.
Yalancı. Sen girmişsin. Oğlum arkadaşlar Nono Live'da belki hesap çalanların hesaplarını çalarken girdikleri.
Oğlum girer mi dedim, girdi. Sonra çıkalım mı dedim, çıkmayalım dedi ama hesap öyle.
Yalan mı lan? 10.000 kupa hesap.
Oğlum Colette'si var, neyi vardı?
Sen çıkar mıydın? Colette et var, Nani var, her bok var aslında.
Kostüm bile var lan 80 taşlık. Şey var. 80 taş arkadaşlar, hani bir tane El Primo'nun mor kostümü var ya.
Ha, o 80 taş değil.
80 taş.
Ha 80 taştı aynen. El Primo'nun
Bazen 39 taşa düşüyor ama.
Errudo Primo.
Bir tane daha var altın ama ona 150 taş değmez. 150 taş 80 lira. 80.
Arkadaşlar size Brawl Stars hesabı çaldınız mı hiç yorumlara bekliyorum. Burada dürüst olabilirsiniz. Bu özgür bir kanal.
İleride canlı yayın açabiliriz YouTube'dan. Açar mısın?
Onu öğrenmeye çalışıyorum işte ben. YouTube'da geziniyorum hiç.
Sen bilmiyor musun lan?
He.
Oğlum o video çekme yerine tıklıyor.
Oğlum ben canlı yayın yapmayı biliyorum da direkt kamerasından gözükür tabletin sadece. Dışarı gözüküyor falan.
Gözükmez ki.
Ben öyle biliyorum bir tek. YouTube'a giriyorum.
Hayır.
Video kısmına giriyorum.
Yanda facecam falan yazıyor. İstersen facecam falan yapıyorsun. Mikrofonu da açık kapı yapabiliyor.
Ben Mobizen kullanıyorum. Neyse arkadaşlar evimizi böyle yaptık.
Mal.
Videoyu da burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Ha şunu söylemeyi unuttum. Neydi? Abone sayılarını toplamayacağım doğrusuyla. Videolarıma like atmayı unutmayın. Bazıları videonun modun indirme linkini veriyorum. Direkt giriyorsunuz, indiriyorsunuz, öyle bakıyorsunuz falan dedi. Yani yapanlar varsa bilginiz olsun, izleyin. Modu tanıtıyorum ben orada. Şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım falan diye düşünebilirsiniz.
Ama like de atın.
Ben orada modu en ince detayına kadar tanıtıyorum.
Bir Örümcek Adam moduyla Ben 10 Craft modunu şey yapma, bu modu şey yapmamıştım. Neydi? Nasıl Omnitrix'i alacağınız falan diye göstermemiştim.
Ama keşke.
Ama en iyi yeni en iyi Örümcek Adam modu videomda gösterdim hepsinin şu modu nasıl kurarsınız falan diye.
Saate baksana.
Saat o bayağı olmuş. Evet, siz hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bye bye.